Mindfulness meditasyonu mekanizmaları nelerdir? Birincisi dikkati düzenler. Dikkati düzen nedir? Dikkatin düzenlenmesi o çok uçanla dalmış arasındaki dengeyi bulabilmek. İkincisi beden farkındalığı. Çünkü bedenimizi fark etmek. Bakın ekran karşısındayız bugünlerde. Çok yoruluyoruz. Neden? Çünkü bedenle olan temasımızı kaybediyoruz. Bedenimizi fark ettiğimiz zaman beden bazı şeyleri bilişsel süreçlerden daha önce anlamamıza ve özellikle burada düzenlememize neden oluyor. Birçok yaklaşımda travmalarla ilgili, ondan sonra korkular, fobiler, birçok yaklaşımda ruh sağlığı alanındaki aslında bedeni bir araç olarak, yani problem değil de çözümün bir parçası olarak kullanırız. Bizler için bakın şimdi size şöyle bir şey söyleyeceğim. Gelin hep beraber. Şimdi bedeninizi rahatlatın diyeceğim. Bedeninizi rahatlatın dediğimde hepiniz çok rahatlıkla bedeninizi rahatlatırsınız. Ama zihninizi rahatlatın dediğimde bunu yapamazsınız. Yani bunu hemen yapamazsınız en azından. Onun için beden erken sinyallerde özellikle önleyici, çünkü ruhsal da önleyici yaklaşımlara gidiyor. Yani problem olduktan sonra değil de olmadan kendimizi güçlendirip o geldiği zaman hazır olmak, işte burada bedenden yakalayabilmek çok önemli. Yani bir yorgunluğu, bir sıkıntıyı, bir zorlanmayı bedenden yakalayabilmek. Onun için beden farkındalığı çok önemli. Duygu düzenleme, emosyonel regülasyon asrın becerisi zaten. Önemli olan duyguyu hissetmemek değil, duyguyu düzenleyebilmek. Yani meseleyi, problemi yaratan şey kaygı veya stres ve sınavda ne yapamazsam düşünce ya da bir düşünce, sınavda ne yapamazsam düşüncesi değil. Bu fikir zihninize geldiğinde bununla duramama hali. Bize sıkıntı yaratan şey bağımlılıklarda, sigara, alkol bağımlılıklarında. Mesele onu canınızın istememesi değil. Birçok kişi isterse sigarayı bıraktıktan sonra sigara ister canım. Ama mesele şu, o craving, yani o aşerme haliyle ve yoksunluk haliyle kalabilme meselesi. Mesela birini özlediğiniz zaman problemi yaratan şey özlemenin kendisi değildir. Ya bununla duramazsam hali. Strese girdiğimizde problemi yaratan şey stres değildir. Ya bununla duramazsam hali ve onu geçirmek için her şeyi yaparız. Bu. Yeniden değerlendirebilmek ve yüzünü dönebilmek. Zorlanmaya yüzünü dönebilme halidir. Mindfulness ondan kaçma, ay lay lay lom boş ver şimdiki ana gel her şey çok güzel meselesi değildir kesinlikle. Bu böyle birileri anlatıyorsa lütfen yanlışsın deyin. Çünkü bunu böyle anlatıyorlar. Şimdi herkes mindfulnessçı oldu. Herkes mindfulness anlatıyor. Oh, şimdiki ana gel, kokla. O hayatın güzelliklerini fark et gibi bir şey sanılıyor. Halbuki öyle bir şey değil. Yani bu bir yüzünü dönme hali. Zorlanmıyor. Şu anda bir zorluk var ve bununla durabilir miyim? Bir şeye rağmen değil, bir şeyle beraber devam edebilme hali. Diğeri de kendimize dair bir bakış açısı nedir? Bizim iki tür benliğimiz var. Bir öyküsel benlik, narrative self, bir de deneyimsel benlik, yani experiential self.
Narratif benlik hikayelerimiz, kim olduğumuz, nereden geldiğimiz, neleri görmüş olduğumuz, neler yaşadığımız ve geleceğe dair yaşamak istediklerimiz. Bu çok kıymetli ve değerli ama bazen bizi hapseder. Ve deneyimsel benlik şu anda hiçbir şeyin olmadığı, sadece deneyimleyen ben, sadece var olan ben. İşte yani öyküsel benliğin yanına deneyimsel benliği yerleştirebildiğimiz zaman, o zaman işte öykülere geçtiğimiz zaman çıkıp buraya gelebilme ve burada kalabilme şansına vakıf olabiliyoruz. Ve zaten ruh sağlığı alanındaki spiritüel yaklaşımlardaki birçok, yani bütün yaklaşımların temel bir tane amacı vardır arkadaşlar. Hazır mısınız? Çok önemli bir sır veriyorum. Özgürleşmek. Acılarımızdan, sıkıntımızdan, yaşamın bize getirdiği şeylerden, bağlarımıza özgürleşmek dediğimiz şey şu. Herhangi bir duruma veya koşula bağlı olmayan rahatlık ve huzur hali. Bununla ilgili bu ayki Psychologies dergisinde bir yazım var. Güzel bir yazı olduğunu düşünüyorum. Bu ayki Psychologies dergisini alırsanız çılgınca bir dünyada huzuru bulmakla ilgili bir yazım var. Bak orada da bundan çokça bahsettim. Evet. Araya da reklam girdim böylece. <laughs> Reklam değil ama yani referans veriyorum sonuçta. Devamını orada anlatabilirim.